İçeri girecek ya dışarı çıkacak. Ben hepinizden emir şey alıyorum, ümit bekliyorum. Katil gidecek buradan, girecek içeriye. Avukatlarımıza neye de hepsine teşekkür ediyorum yanımızda olduğunuz için.
Anaların öfkesi katilleri boğacak. Anaların öfkesi katilleri boğacak.
Durun ya.
Evet, gördüğünüz gibi adalet budur. Onlar açısından adalet budur. Ama o adaleti biz sağlayacağız. Daha Perşembe günü bir tane daha Ok Meydan'dan verdik. Hatta iki tane. Eğer o gün 8 el ateş edildi. O 8 el yani bir tane birisine isabet etti. Hepsine isabet etse şimdi Ok Meydan'da bir 8 cenaze çıkacak. Bu kadar söyleyeceğim.
Ben iki söz söyleyeceğim, bırakacağım. Keyfi bir şey yok. Türkiye'de bu vahşi devletim diyen başımıza gelen, bu vahşice katliam yapan, dünyada bütün ülkelerde kabul edilmeyen bir devleti, bütün çocuklarımızı elimizden alan şehit anneleri hepimiz el ele olacağız, yan yana olacağız. Tayyip kulağını iyi açsın, şehit annelerini dinlesin. Bunun peşini bırakmayacağız. Tayyip'in elimizde geldiği kadar, Tayyip'in ne kadar yanlış yaptığını, Tayyip'i inşallah o ciğer acısına Allah bir yandan, kulları bir yandan uğratsın istiyorum. Yetiyor, yetiyor. Bir değil, beş değil şehit annesi. Şuraya bir seçin, %50'si şehit annesi. Biz taşın arasında çıkmadık, insanık insan. Sıkılmaz insanlar.
Anaların öfkesi katilleri boğacak. Anaların öfkesi katilleri boğacak. Anaların öfkesi.
Basın mensubu dağılma. Sami Elvan konuşacak.
Anons et, anons et, anons et.
Yoldaşlar, 15'inde güneşe uğurladığımız fidanımız Berkin Elvan'ın babası Sami Elvan aramızda. Şimdi o da Ethem yoldaşın duruşmasına ilişkin duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaşacak.
Evet. Başbakan geçen gün bir konuşma yaptı. Ölen ölünmüyor ve her gün onun için tören mi düzenleyeceğiz diye. Bizim çocuklarımız ölmedi. Bunu bir defa kafasının bir tarafına koysun. Bizim çocuklarımız yaşıyor. Ama onlar her gün ölecekler. Her gün ölecekler. Buna inanıyorum. Çünkü bizim çocuklarımızın kanıyla besleniyorlar. Bizim çocuklarımızın kanları onu bir gün boğacak. Buna yürekten inanıyorum. Bizim çocuklarımız hiçbir zaman kimseye hırsızlık, haydutluk veya üçkağıtçılık, onun bunun parasını marasını çalmadılar. Bizim çocuklarımız onuruyla gittiler ama hala yaşıyorlar. Ama onlar bizim çocuklarımızın kanıyla yaşıyorlar. Bizim çocuklarımız ölmedi ve ölmeyecek. Bunu bilmelerini istiyorum. Hepinize saygılar.
Değerli, değerli basın mensupları, Mustafa abinin de söylediği gibi o adliye salonlarını dolduran etemler ve adliyenin dışında bekleyen etemler ve bugün burada olamayan milyonlarca insan için o polisin de başbakanın da hükmü verilmiştir yoldaşlar. Dava bu soytarılık 7 Temmuz'a ertelenmiştir. Sizlerin aracılığıyla bütün Ankara halkını ve bütün Türkiye halklarını 7 Temmuz'da görülecek olan Ethem yoldaşın davasını sahiplenmeye Ankara Adliyesi'ne Ethem olmaya davet ediyoruz. Hepinize teşekkür ederiz yoldaşlar.
Hepimiz, hepimiz
Katil! Polis hesap verecek! Katil! Polis hesap verecek! Katil! Polis hesap verecek!
Flamaları çekelim yoldaşlar.
Çıkmasın niye etmedim çocuklar şey yapıyorlar diye. Çekme beni yanına. Beni ifşa etme. Bak beni teşhir etme.
Tarih ve duruşmayı yerini yazın.